Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde logaritmanın özellikleriyle ilgili soru çözümleri yapacağız. Videoda sadece soru çözümü olacak. Açıklamalar kısmında P D F linki var. Oradan P D F'i indirebilir veya P D F'i açıp sorulara baktıktan sonra istediğiniz sorunun çözümünü izleyebilirsiniz. Ancak benim tavsiyem her zaman olduğu gibi videonun tamamının izlenmesidir. Evet arkadaşlar, soruda ifadesinin değeri bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar burada yirmi beş ile on altının yer değiştirebildiğini hatırlayalım. İfade ne olacaktır? on altı üzeri logaritma beş tabanında yirmi beşi. Diğeri de arkadaşlar dört üzeri logaritma üç tabanında yirmi yediye eşit olacaktır. Burada da dört ile yirmi yediyi yer değiştirdik. Şimdi arkadaşlar on altı üzeri burada logaritma beş tabanında yirmi beş neye eşit olur? iki eşit olmaz mı? İfade ne olacaktır? Logaritma beş tabanında beşin karesidir. Burada arkadaşlar tabanımız beş ve ifadede beşin karesi olduğundan dolayı direkt ne olacaktır? Kuvveti, yani ikiye eşit olacaktır. Aynı şekilde diğeri de arkadaşlar dört üzeri logaritma üç tabanında yirmi yedi biliyorsunuz üçün küpü. Buradaki kuvvetimiz ne? üç. O zaman bu ifade arkadaşlar üçe eşit olacaktır. Tabi tabanın kuvveti olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi ifade o zaman on altı üzeri iki artı dört üzeri üç oldu. Yani arkadaşlar iki yüz elli altı artı altmış dörtten cevabımız üç yüz yirmi olur. Evet arkadaşlar, soruda x çarpı y bizden isteniyor. Önce şu üstte arkadaşlar bir düzenleme yapalım. Mesela sekiz ile x'i orada yer değiştirebiliriz. İfade ne olur? X üzeri logaritma iki tabanında sekize eksi yirmi yedi ile y'yi yer değiştirebiliriz. Y üzeri logaritma üç tabanında yirmi yediye, o da eşittir elli altıymış arkadaşlar. Şimdi burada logaritma iki tabanında sekiz ifadesi. sekiz biliyorsunuz ikinin küpü. O zaman bu ifade arkadaşlar üçe. Yine aynı şekilde yirmi yedi de üçün küpü olduğundan dolayı bu da üçe eşit olacaktır. Ve ifade x küp eksi y küp eşittir elli altı gelir. Şimdi arkadaşlar iki küp farkını hatırlayalım. Ne demiştik? X küp eksi y küp eşittir x eksi y'nin küpü artı üç x çarpı y çarpı buradan x eksi y diyoruz. Ve ifade elli altıya eşitmiş diyoruz. Şimdi bize burada x eksi y verilmiş. Hemen x eksi y gördüğümüz yere ikiyi yazalım. O zaman arkadaşlar bu ikinin küpü olacaktır. Artı üç çarpı x çarpı y çarpı iki eşittir elli altı geliyor dikkat ederseniz. Yani altı x y arkadaşlar ikinin küpünü gönderelim karşıya sekizi kırk sekiz olacak ve buradan x çarpı y de sekiz gelecek.
Evet arkadaşlar, soruda logaritma ikinin yaklaşık değeri bize verilmiş. Logaritma üç yüz yirminin yaklaşık değerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar üç yüz yirmiyi şöyle çarpanlarına ayıralım. üç yüz yirmiyi önce otuz iki çarpı on şeklinde yazmak istiyorum. Ve bunu da arkadaşlar logaritma otuz iki biliyorsunuz da iki üzeri beştir. Artı logaritma on şeklinde düzenleyebiliriz. beşi öne alalım. beş çarpı logaritma iki olur. Logaritma on da arkadaşlar birdir. beş çarpı sıfır virgül üç yüz bir dedim. Ve burada çarpmayı yaptığımda arkadaşlar beş sıfır on beş, burada sağdan üç tane sayın bir virgül beş yüz beşi görürsünüz. Artı biri de eklediğinizde iki virgül binde beş yüz beş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda logaritma dört x olarak verilmiş ve logaritma yirmi beş tabanında on altının x cinsinden değerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar verilen ifadenin tabanının on olduğuna dikkat edin. O zaman biz arkadaşlar isteneni de on tabanında yazmamız lazım. Yani taban değiştireceğiz. yirmi beş tabanında on altıyı hemen on tabanında yazalım. Logaritma on altı bölü logaritma yirmi beş şeklinde bunu düzenleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar on altıyı dördün karesi şeklinde yazacağım. Çünkü burada bana logaritma dört verilmiş. Hemen logaritma dördün karesi diyorum ve ikiyi öne alacağım. Altta da arkadaşlar logaritma yirmi beşte beşin karesi şeklinde yazıyorum. iki çarpı logaritma dört bölü iki çarpı logaritma beş oldu ve burada ikiler zaten sadeleşir gider. Şimdi logaritma gördüğüm yere ben logaritma dört gördüğüm yere arkadaşlar x'i yazabilirim. Ancak aşağıda logaritma beş var. Logaritma beş gördüğüm yere ne yazacağım? Bunun için arkadaşlar şunu kullanmamız gerekiyor. Burada önce logaritma ikiyi bulacağız. Logaritma ikiyi bulmak için bu ifadeyi logaritma ikinin karesi şeklinde düzenleyeceğiz. ikiyi öne alacağız. iki çarpı logaritma iki eşittir x ise burada arkadaşlar logaritma iki ne olacak? X bölü iki gelecek. Şimdi logaritma beş ile logaritma ikinin toplamının bir olduğunu hatırlayalım. Logaritma beş artı logaritma iki biliyorsunuz logaritma on yapıyor. O da bire eşit. Ve burada logaritma iki x bölü iki olduğundan dolayı logaritma beş de arkadaşlar ne olacaktır? bir eksi x bölü iki olacaktır. Şöyle yazalım. Bunu da gelin buraya yazalım arkadaşlar. bir eksi x bölü iki olur ve düzenlediğimizde x bölü iki eksi x bölü ikiden alttakini ters çevirip çarptığımızda iki x bölü iki eksi x olur arkadaşlar cevabımız. Evet arkadaşlar, soruda logaritma iki tabanında beş a olarak verilmiş ve logaritma kırk tabanında elli ifadesinin a türünden değeri bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar verilen iki tabanında o zaman biz de isteneni ne yapacağız? iki tabanında yazacağız. Yani taban değiştireceğiz. Hemen değiştirelim. Logaritma kırk tabanında elli ifadesi arkadaşlar logaritma iki tabanında elli bölü logaritma iki tabanında kırk şeklinde düzenlenebilir. Sonra arkadaşlar elliyi asal çarpanlarına ayıralım. Logaritma iki tabanında elli biliyorsunuz yirmi beş çarpı ikidir. Yani beşin karesi çarpı iki. kırkı da sekiz çarpı beş yani ikinin küpü çarpı beş şeklinde yazabiliriz.
Ve arkadaşlar özelliğimizi kullandığımızda ifade ne olacaktır? Logaritma iki tabanında beşin karesi artı logaritma iki tabanında iki. Paydaya baktığımızda logaritma iki tabanında ikinin küpü artı logaritma iki tabanında beş. Şimdi şu ikiyi ve kuvvetteki üçü aşağıya alalım. iki çarpı logaritma iki tabanında beş artı logaritma iki tabanında iki birdir. Bölü. Paydaya baktığımızda üçü öne alıyorum. üç çarpı logaritma iki tabanında iki. Zaten burası üç gelecek. Artı diğeri de logaritma iki tabanında beş. O da zaten a arkadaşlar. Şimdi logaritma iki tabanında beş yerine a yazıyorum. iki a artı bir bölü a artı üç diyoruz. Yani ifadenin a türünden değil arkadaşlar. iki artı bir bölü a artı üçtür. Evet arkadaşlar, soruda logaritma iki bize a olarak, logaritma üçte b olarak veriliyor. Bakıyoruz tabanları on. İstenen ifadede logaritma otuz tabanında kırk beş. Bunun a ve b cinsinden değeri isteniyor. Bakıyorum bunun tabanı otuz. Ne yapmamız lazım? Taban değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Verilenlerin tabanı on olduğuna göre bunun da tabanını on yapacağız. Yani taban değiştiriyorum ve ifadeyi logaritma kırk beş bölü logaritma otuz şeklinde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar kırk beşi asal çarpanlarına ayırdığımızda bu ne olacaktır? dokuz çarpı beş yani üçün karesi çarpı beş olacaktır. otuzu arkadaşlar asal çarpanlarına ayırmayalım. Onu üç çarpı on yazalım. Çünkü orada logaritma on gelecek ve o da zaten bir olacak. Ve işimiz biraz daha kolay olacak. Logaritma üç çarpı on diyorum. Şimdi özelliği kullanıyorum. Logaritma üçün karesi artı logaritma beş pay. Payda da arkadaşlar logaritma üç artı logaritma on. Şimdi iki öne aldığımızda iki logaritma üç artı logaritma beş oluyor. Yine logaritma üç artı logaritma on da zaten bir. Şimdi arkadaşlar logaritma üç gördüğümüz yere B yazacağız. Ancak logaritma ikiyi göremiyoruz. Logaritma beşi görüyoruz. Hemen şunu unutmayalım. Logaritma iki ile logaritma beşin toplamı arkadaşlar logaritma on yapar. O da zaten bire eşit. Şimdi ben burada logaritma ikiyi a olarak biliyorum. O zaman a'yı karşıya attığımda logaritma beşi arkadaşlar bir eksi a olarak bulurum. Hemen logaritma beş gördüğüm yere bir eksi a yazarım. İfade o zaman iki b artı bir eksi a. Paydamız da b artı bir olur ve ifadenin a ve b cinsinden değerini bulmuş oluruz.
Evet arkadaşlar, soruda ifadesinin değeri bizden istenmiş. Şimdi biz ifadeyi arkadaşlar bir ile logaritma üç tabanında beşi toplayarak başlayacağız. Hemen toplayalım. bir artı logaritma üç tabanında beş. Bu toplama işlemini yapabilmemiz için arkadaşlar bir yerine logaritma üç tabanında üç yazıyorum. Neden derseniz yandaki logaritmanın tabanı da üç olduğundan dolayı. Yani tabanlar aynı olsun ve biz işlem yapabilelim, değil mi? Ve buradan logaritma üç tabanında on beş oldu üç çarpı beşten. Şimdi bu ifadenin payında ne oluyor? Dikkat ederseniz orada bir var. Yani şu ifadeden bahsediyorum. O zaman bir bölü logaritma üç tabanında on beş ne eşit olacak arkadaşlar? on beş ile üç yer değiştirecek. Logaritma on beş tabanında üçe eşit olacak. Hemen oraya yazalım bulduğumuz ifadeyi. bir artı bir bölü bir eksi logaritma on beş tabanında üç oldu ifadenin son hali arkadaşlar. Şimdi paydadaki çıkarma işlemini yapalım. Bunu yapabilmemiz için bir yerine logaritma on beş tabanında on beş yazacağız. Çünkü yandaki logaritmanın tabanı on beş olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar burada paydadaki işlemi yaptığımızda logaritma on beş tabanında on beş bölü üç olacak. Yani beş olacak. Ve bunu da yukarı aldığımızda arkadaşlar bir artı logaritma beş tabanında on beş olacak. beş ile on beş yer değiştirecek. Sonra arkadaşlar yine bir ile toplayacağız. Buradaki bir yerine bu sefer logaritma beş tabanında beş yazacağım. Çünkü yandaki logaritmanın tabanının beş olduğunu görüyorsunuz. Ve işlemi yaptığımda arada toplama işlemi var. Ne yapacağım? Logaritma beş tabanında beş ile on beşi çarpacağım. O da arkadaşlar yetmiş beş olacak ve cevabımız logaritma beş tabanında yetmiş beşe eşit olacak. Evet arkadaşlar, soruda A çarpı B değeri bizden istenmiş. Şimdi verilenleri incelediğimde arkadaşlar tabanların hepsinin ikinin kuvveti olduğunu görüyorum. O zaman arkadaşlar hepsinin tabanını iki yapabiliriz. sekiz yerine iki üzeri üç yazalım. dört yerine iki üzeri iki yazalım. Ve arkadaşlar daha sonra denklemler, oluşan denklemleri çözüp A ve B'yi bulalım. Hemen logaritma iki üzeri üç tabanında A dedim. sekiz yerine iki üzeri üç yazdım. Artı logaritma iki üzeri iki tabanında B kare eşittir beş. Düzenlediğimizde kuvvetleri öne alıyoruz biliyorsunuz. Tabanın kuvvetini paydaya. Yani o zaman ne oluyor? bir bölü üç çarpı logaritma iki tabanında A. Diğeri de iki bölü iki çarpı logaritma iki tabanında B oluyor. Burada ikiler gidiyor. Şimdi her iki tarafı üç ile çarptığımızda ifade biraz daha düzgün olur. Logaritma iki tabanında A artı üç çarpı logaritma iki tabanında B eşittir on beş olacaktır. Birinci denklemimiz bu. Sonra diğer denklemi de arkadaşlar düzenleyelim. Onun da tabanını iki yapalım. Logaritma iki üzeri üç tabanında B artı logaritma iki üzeri iki tabanında A kare eşittir yedi. Yine kuvvetleri öne alıyorum. bir bölü üç çarpı logaritma iki tabanında B artı iki bölü iki çarpı logaritma iki tabanında A eşittir yedi. Burada ikiler gitti. Yine her iki tarafı üç ile çarptığımızda logaritma iki tabanında B artı üç çarpı logaritma iki tabanında A eşittir yirmi bir oldu. Diğer denklemi de arkadaşlar bunun altına yazalım.
Logaritma iki tabanında a artı üç çarpı logaritma iki tabanında b eşittir on beşti. Evet, şimdi birini yok edelim. Alttaki denklemi mesela arkadaşlar eksi üç ile çarpabiliriz. Ya da üsttekini eksi üç ile çarpıp taraf tarafa toplayabiliriz. Toplayalım taraf tarafa. Üsttekini önce eksi üç ile çarpalım. Eksi üç ile çarptığımızda eksi üç çarpı logaritma iki tabanında b, üç çarpı logaritma iki tabanında b'yi, yani şunu götürecek. Sonra arkadaşlar yukarıda eksi dokuz çarpı logaritma iki tabanında a gelecek. Altta da bir tane logaritma iki tabanında a var. Topladığımızda eksi sekiz çarpı logaritma iki tabanında a olacak. Eşittir. Diğer tarafta eksi üç çarpı yirmi bir eksi altmış üç yapacak. Bunu arkadaşlar on beş eklediğimizde eksi kırk sekiz olacak. Ve her iki tarafı eksi sekize böldüğümüzde logaritma iki tabanında a buradan altı. A da arkadaşlar iki üzeri altı gelecek. Şimdi biz logaritma iki tabanında a'nın altı olduğunu biliyoruz. Yani şunun altı olduğunu bulduk. altıyı karşıya attığımızda arkadaşlar dokuz kalır. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde logaritma iki tabanında b buradan üç gelir. Yani logaritma iki tabanında b arkadaşlar üç ise b de buradan iki üzeri üç gelir. Bizden arkadaşlar bu ikisinin çarpımı istenmiş. Hemen a ile b'yi çarpalım. O da iki üzeri altı ile iki üzeri üçü çarptığımızda iki üzeri dokuz yapar. Yani cevabımız beş yüz on iki olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda aşağıdaki ifadelerin hangi ardışık tam sayılar arasında olduğunu bulunuz demiş. Logaritma ikiden başlayalım arkadaşlar. Önce şunu göstermek istiyorum. Logaritma bir arkadaşlar neye eşitti biliyorsunuz? Logaritma bir sıfıra eşit değil mi? Logaritma on dediğimde neye eşit olacak arkadaşlar? O da bire eşitti. Logaritma iki de, yani daha doğrusu iki bir ile on arasında olduğundan dolayı logaritma iki de o zaman logaritma bir ile logaritma on arasında olacak arkadaşlar. Yani sıfır ile bir arasında olduğunu buradan rahatlıkla görebiliriz. Şimdi B şıkkına bakıyorum. B şıkkında da arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Logaritma yüz ne eşit arkadaşlar? ikiye. Logaritma on da zaten yukarıda yazmıştık bire. Logaritma yetmiş sekiz arkadaşlar. Evet, logaritma on ile logaritma yüz arasında değil midir? E, o zaman bu birdi logaritma on. Logaritma yetmiş sekiz de bu arada olacak. Hangi arada? bir ile iki aralığında olacak arkadaşlar. Bunu sileyim, C'ye geçelim. Evet arkadaşlar, C şıkkında da logaritma sıfır tam yüzde beş ifadesini görüyorum. Bunu önce düzenleyelim isterseniz. Logaritma beş bölü yüz yazabiliriz. Özelliği kullanarak da arkadaşlar bu ifadeyi logaritma beş eksi logaritma yüz şeklinde düzenleyebiliriz. Logaritma yüz biliyorsunuz ikidir. O zaman ifade logaritma beş eksi iki olacaktır. Şimdi logaritma beş arkadaşlar biliyorsunuz logaritma bir ile logaritma on arasındadır. Logaritma bir sıfır. O zaman logaritma beş sıfır ile bir arasında oluyor. Her iki tarafa eksi iki eklediğimizde o zaman ifademiz eksi iki ile arkadaşlar eksi bir arasında oluyor. Yani logaritma sıfır tam yüzde beş ifadesi arkadaşlar eksi bir ile eksi iki aralığındadır. Şimdi de diğer şıkka bakalım arkadaşlar. Orada da logaritma e'yi görüyoruz. Şimdi e sayısının yaklaşık değerini biliyorsunuz. E sayısı arkadaşlar yaklaşık olarak iki virgül yetmiş bire eşit. Şimdi logaritma bir ile logaritma on arasında olmaz mı logaritma e? Yani e bir ile on arasındaysa o zaman logaritma e de logaritma bir ile logaritma on arasında olacaktır. Yani arkadaşlar logaritma e o zaman sıfır ile bir arasında olur. Evet arkadaşlar, soruda sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar biz ifadelerin hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu bulursak rahatlıkla sıralayabiliriz zaten. Hemen x'ten başlayalım. Logaritma beş tabanında ikiyi görüyorum. Logaritma beş tabanında iki arkadaşlar. Logaritma beş tabanında bir ile şöyle yazalım. Logaritma beş tabanında beş arasında değil midir? Şimdi logaritma beş tabanında bir tam sayı. O yüzden bunları kullanıyorum. sıfıra eşittir. Logaritma beş tabanında iki o zaman sıfır ile bir arasında. Çünkü diğeri de logaritma beş tabanında beş de bir tam sayıya eşit. O zaman arkadaşlar x sıfır ile bir arasında oldu. Şimdi y'ye bakıyorum. Logaritma altı tabanında onu görüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ifade logaritma altı tabanında altı. Çünkü altı, bu bir tam sayıdır. Yani bire eşittir. Logaritma altı tabanında altının karesi diyelim. Yani otuz altı yazalım. Bu da ikiye eşit. O zaman ifademiz arkadaşlar yani y de bir ile iki arasında olur. Şimdi arkadaşlar z'ye bakıyorum. Bunu da farklı bir renkle yazalım arkadaşlar. Şimdi logaritma on tabanında yüz kırk beşi görüyorum. Şimdi logaritma arkadaşlar yüz ikiye eşit değil mi? Evet. Şimdi yüz kırk beş ile yüz ile bin arasında ya. Niye bini kullanıyorum? Çünkü diğer tam sayı arkadaşlar logaritma bin bir tam sayı oluyor. Logaritma yüz kırk beş küçüktür logaritma bin diyorum. Şimdi bu iki. E, bu da z. Bu da arkadaşlar üç oluyor. Yani iki ile üç arasında olduğunu görebiliyoruz. X küçüktür, y küçüktür, z şeklinde sıralanmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda işlemin sonucu bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımda yüz yirmi hepsinde var. O zaman bu yüz yirmi ifadesini bizim tabana almamız gerekiyor. Tabanlar aynı olursa biliyorsunuz işlemler yapabiliyorduk. Özellikleri kullanabiliyorduk. O zaman arkadaşlar yüz yirmiyi tabana alabilmek için mesela iki ile yüz yirmiyi yer değiştirebilmek için ne yapmamız lazım? Bunu yukarı almamız lazım. üçün yanına. Yani ifade üç çarpı logaritma yüz yirmi tabanında iki eşit olur. Artı diğeri de yine yukarı aldığımızda logaritma yüz yirmi tabanında üçe. Diğeri de arkadaşlar logaritma yüz yirmi tabanında beşe eşit olur. Şimdi bu özelliği kullanabilmemiz için hani ne yapıyorduk? Tabanlar aynı olduğunda evet logaritmasını aldığımız sayıları çarpabiliyorduk arada artı olduğunda arkadaşlar. Ancak şu üçü ne yapmamız lazım? Önce buradan göndermemiz lazım. Katsayı bir olacak. Hemen üçü arkadaşlar gönderelim yukarıya. Ne olacak? Logaritma yüz yirmi tabanında iki üzeri üç olacak. Yani sekiz artı diğerlerini yazıyorum. İsterseniz onu şöyle yazabilirsiniz. üç çarpı beş yazabilirsiniz. İşi uzatmayalım. Buradan logaritma arkadaşlar yüz yirmi tabanında o zaman sekiz çarpı diğer tarafta on beş var. sekiz on beşi çarptığımızda logaritma yüz yirmi tabanında yüz yirmi gelir. Yani cevabımız buradan bir gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda logaritma yirmi beş tabanında yirmi beş faktöriyel ifadesinin x türünden ifadesi nedir diyor. Şimdi verilen ifadeyi arkadaşlar önce şu şekilde düzenleyebiliriz. Bakın yirmi beş faktöriyeli biz yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel şeklinde açabiliriz değil mi? yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel. Ve arada çarpma olduğundan dolayı hemen özelliğimizi kullanalım. Logaritma yirmi beş tabanında yirmi beş artı logaritma yirmi beş tabanında yirmi dört faktöriyel olur. Şimdi yirmi beş tabanında yirmi beş zaten bir. İfadeye baktığımızda yani verilen ifade arkadaşlar beş tabanında. Burada yirmi beş tabanında görüyorum. O zaman ne yapacağım? yirmi beş arkadaşlar beşin karesi şeklinde düzenleyeceğim. Ve buradaki ikiyi tabanın arkadaşlar kuvvetini öne alırken biliyorsunuz payda alıyoruz. Yani ifade bir bölü iki çarpı logaritma beş tabanında yirmi dört faktöriyel oluyor. E bu da zaten x'e eşitti. O zaman arkadaşlar ifade bir artı bir bölü iki çarpı x oluyor. bir bölü iki çarpı x dedik. Şöyle. Düzenlediğimizde arkadaşlar iki artı x bölü iki ifadenin x türünden karşılığı. Evet arkadaşlar, soruda x bir, x iki, x üç ve x dört sayıları diyor. Pozitif gerçek sayılar olmak üzere bu sayıların geometrik ortalaması a olduğuna göre diyor. İfadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar dört tane sayı var. dört tane sayının geometrik ortalaması nasıl bulacağız? dördünü de çarpacağız ve dördün üzerinden kökünü alacağız. Yani şu şekilde. x bir çarpı x iki çarpı x üç çarpı x dört. Bu arkadaşlar a'ya eşitmiş. Her iki tarafın dördüncü kuvvetini aldığımızda bu dördünün çarpımı arkadaşlar a üzeri dörde eşit olur. Şimdi bu bir kenarda dursun.
Şimdi arkadaşlar buradaki toplama işlemini yapabilmemiz için ne olması gerekiyor? Tabanlar, yani logaritmanın tabanları aynı olması gerekiyor ve bakıyorum hepsinde a var. Ve bu a'ları arkadaşlar tabana almam için alttakileri ne yapacağım? Yukarı alacağım. Yani logaritma a tabanında x bir artı logaritma a tabanında x iki artı logaritma a tabanında x üç artı logaritma a tabanında x dört. O zaman arkadaşlar bu ifade logaritma a tabanında x bir çarpı x iki çarpı x üç çarpı x dörde eşittir. Yani logaritma a tabanında bu çarpım da zaten a üzeri dörde eşitti ve cevap da buradan arkadaşlar dört gelir. Evet arkadaşlar, iki bin on sekiz A Y T sorusu. İki tane sayımız var. Aritmetik ortalaması bir bölü iki olarak verilmiş. Logaritma on altı tabanında x ifadesinin değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu iki sayının aritmetik ortalamasını bulmak için bunları topluyoruz. Logaritma dört tabanında x ile logaritma sekiz tabanında bir bölü x'i toplayıp ikiye böldüğümüzde aritmetik ortalamayı bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar yani payımız burada bire eşit. Paydalar zaten aynı. Ne yapmamız lazım? Toplamayı yapabilmemiz için tabanları aynı yapmamız lazım. Bakıyorum x de ikinin kuvveti. Hemen düzenleyelim. Logaritma iki üzeri iki tabanında x, diğeri de logaritma iki üzeri üç tabanında x üzeri eksi bir eşittir bir dedik. Şimdi kuvvetleri öne alıyoruz. Tabi burada tabanın kuvvetini öne alırken paydaya almaya dikkat edin arkadaşlar. Yani bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında x, diğeri de eksi bir bölü üç çarpı logaritma iki tabanında x oluyor. Ve buradan arkadaşlar bir bölü iki eksi bir bölü üç parantezinde logaritma iki tabanında x eşittir bir diyebilirsiniz. Yani bir bölü ikiden bir bölü üçü çıkardığımızda üç eksi iki bir bölü altı, yani bir bölü altı çarpı logaritma iki tabanında x bire eşit olur. Her iki tarafı altı ile çarptığımızda logaritma iki tabanında x arkadaşlar altıya eşit olur. Şimdi buradan şöyle yazalım arkadaşlar. Farklı bir renk alayım. Logaritma iki tabanında x arkadaşlar altı ise x de oradan iki üzeri altıya eşit gelir. Şimdi istenen ifadeye bakalım. Logaritma on altı e, tabanında x bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar on altı biliyorsunuz ikinin dördüncü kuvveti. X de ikinin altıncı kuvveti. Kuvvetleri öne aldığımızda altı bölü dört çarpı logaritma iki tabanında iki. O zaten bir. Cevabımız katsayı, yani altı bölü dörde, yani arkadaşlar üç bölü ikiye eşit olur. Cevabımız buradan Bursa gelir.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.